Bir darbe geleneği var. Darbe geleneğini de kendisi tevarüs etmedi. Bu Osmanlı'dan beri gelen bir gelenek. Osmanlı'ya bakmadan Türkiye'deki darbeleri anlamak mümkün değildir. Osmanlı'da darbeciler din elden gidiyor diye darbe yaparlardı. Cumhuriyet darbecileri de laiklik elden gidiyor diye darbe yapıyorlar. Ama aslında birbirlerinden farkları yok. Bunun altını çizmek lazım. Hiç kimse bu darbe yapan kişiler ya da gruplar kendi çıkarları için darbe yaptıklarını veya etkisi altında oldukları güçleri, temsil ettikleri güçler adına darbe yaptıklarını söylemezler. Darbenin gerekçesi içerisinde vatan kurtarmak vardır. Geçmişte dini kurtarmak vardı, bugün de laikliği kurtarmak var.